Daha fazla mucizevi belirti. İsa'nın çarmıhtaki son saatlerini kapsayan mucizevi olayları düşündüğümüzde onun gerçekten de Tanrı'nın ebedi oğlu olduğunu ilan etmek için güçlü bir şekilde istekli olmalıyız. Matta'nın İsa'nın çarmıha gerilmesiyle ilgili dört mucizevi olay kaydetmesi ilginçtir. Bunlardan ilki yeryüzüne çöken karanlıktır. Öğleyin on ikiden üçe kadar bütün ülkenin üzerine karanlık çöktü. Bunun evrensel olup olmadığı konusunda bazı tartışmalar var. Bazıları bunun evrensel olduğuna inanır. Diğerleri ise İsa'nın gittiği Yahudiye ve Celile'yi kapsadığına inanır. Bu karanlık dünyanın belirli bir kısmının üzerine çöktü. Çünkü Yeruşalim'de olacakları en azından bir dereceye kadar biliyorlardı. Ya da Yeruşalim'de ne olduğunu. Yani tüm ülkenin üzerine gelen mucizevi bir karanlık vardı. Ve dediğim gibi bunun dünyanın ne kadarını kapsadığından tam olarak emin değiliz. Ancak Sefanya'nın bir peygamberlik sözünde bunu belirtmesi ilginçtir. Bunun o gün olanlarla ilgili olduğuna inanıyorum. Ben buna karanlık ve kasvet diyorum. Eski Ahit peygamberi Sefanya şöyle tanımlar. Öfke günü o gün, acı ve sıkıntı, yıkım ve felaket, zifiri karanlık bir gün olacak. Bulutlu, koyu, karanlık bir gün. Şimdi bu peygamberliğin tüm konseptine baktığınızda muhtemelen İsa Mesih'in ikinci gelişiyle ilgilidir ve onun gelişinden önce Vahiy kitabında anlatılan büyük sıkıntı aracılığıyla yeryüzünde var olacak olan yargılarla ilgilidir. Ama sık sık Tanrı'nın bu peygamberleri birden fazla uygulama alanı olan açıklamalar yapmaya yönlendirdiğini görürsünüz. Ve kesinlikle Sefanya'nın burada söyledikleri öğleden sonra üçe kadar yeryüzüne karanlığın çöktüğü o gün için geçerlidir. Tanrı onu çarmıha gerenlere ve bu durumu gözlemleyen herkese bir mesaj göndermektedir. Hepimize bir mesaj gönderiyordu. Çünkü Matta Tanrı'nın ruhu aracılığıyla bu mesajı okumamız için buraya kaydetmiştir. Bu kasvetli bir mesaj olmasına rağmen aynı zamanda bir umut mesajıdır. Umut bu karanlığın içinden ışığı bulabilmemizdir. Çünkü İsa ben dünyanın ışığıyım demiştir. Dolayısıyla burada İsa'nın ölümü ve ardından dirilişi sayesinde bu karanlıktan ışığın çıkacağına dair sembolik bir gönderme vardır. Bu da onun gerçekten de dünyanın kurtarıcısı olduğudur. Şimdi ikinci mucize kutsal yerdeki perdeyle ilgilidir. Yani Yeruşalim'deki tapınakta. Bunu Matta yirmi yedi elli birinci ayette okuyoruz. O anda tapınaktaki perde yukarıdan aşağıya yırtılarak ikiye bölündü. Yer sarsıldı, kayalar yarıldı. Bu da İsa Mesih'in çarmıha gerilmesiyle ilgili olarak gördüğümüz mucizevi bir olaydır. Bu perdenin ne olduğu konusunda bazı tartışmalar vardır.
Çünkü Yahudi olmayanları Yahudilerden ayıran bir perde vardı ve bu perde o perde olabilirdi. Eğer öyleyse Pavlus Efesler kitabında bu ayrım duvarının yıkıldığını söylerken buna atıfta bulunuyor olabilir. Mesih'te Yahudi olanlar ve Yahudi olmayanlar arasında hiçbir ayrım yoktur. İsa Mesih'te hepimiz biriz. Yani bu perdeye atıfta bulunuyor olabilir. Ama aynı zamanda kutsal yeri en kutsal yerden ayıran o büyük perdeye de atıfta bulunuyor olabilir. Bu da perdenin kalınlığı nedeniyle önemli olabilir. Eğer buna atıfta bulunuluyorsa Tanrı'nın bize söylediği şudur: İsa'nın ölümü ve dirilişi sayesinde artık Tanrı'nın huzuruna çıkmamız kısıtlanmayacak. Yani her ikisi de bir olasılık olabilir ve her ikisinin de Hristiyanlar olarak bizim konumumuzla ilgili muazzam etkileri vardır. Ayrıca Tanrı bu olayın ya da buradaki mucizevi olayların ne olduğunu da göstermektedir. Bu olayların dördü de bunun Tanrı'nın oğlu olduğunu bildirmektedir. Bu arada İbraniler onuncu bölüm bize bu yeni ve yaşayan yoldan söz eder. Gerçekten de eğer bu kutsal yeri en kutsal yerden ayıran perdeye atıfta bulunuyorsa, bu nedenle ey kardeşler, İsa'nın kanı sayesinde perdede, yani kendi bedeninde bize açtığı yeni ve diri yoldan kutsal yere girmeye cesaretimiz vardır. Başka bir deyişle bu semboliktir. Perdenin yırtılması aynı zamanda onun bedeniyle, ellerini delen çivilerle, böğrünü delen kılıçla da ilgilidir. Tanrı'nın evinden sorumlu büyük bir kahinimiz bulunmaktadır. Öyleyse yüreklerimiz serpmeyle kötü vicdandan arınmış, bedenlerimiz temiz suyla yıkanmış olarak imanın verdiği tam güvenceyle yürekten bir içtenlikle Tanrı'ya yaklaşalım. Bunun vaftiz ya da su olduğunu düşünerek hata yapmayın. Burada sudan söz edilmemektedir. Burada temizlikten söz edilmektedir ve bu temizlik İsa Mesih'in kanıyla ilgilidir. Eski Antlaşma'daki buluşma çadırında temizlik için bir havuz vardı. Burada da İsa Mesih'in kanıyla temizlendiğimiz söylenmektedir. Ve başkâhinimiz Mesih sayesinde Tanrı'nın huzuruna girebiliyoruz. Eğer İsa'nın bizim için aracılık etmesi, ölümü ve dirilişi olmasaydı hiç kimse Tanrı'nın kutsal huzuruna giremezdi. Ve orada olanlardan dolayı Tanrı'yı sonsuzlukta gerçekten görebileceğiz ki bu kavrayışın ötesindedir. Şimdi üçüncü ve dördüncü mucizeler hem bir depremi hem de belirli sayıda imanlının bedensel olarak dirilişini içeriyordu. Bu biraz şaşırtıcıdır. Mezarlar açıldı, ölmüş olan birçok kutsal kişinin cesetleri dirildi. Bunlar mezarlarından çıkıp İsa'nın dirilişinden sonra kutsal kente girdiler ve birçok kimseye göründüler. Söylediğim gibi bunu açıklamak zordur. Sadece inananların bedensel olarak dirildiğini belirtir ve onların gözle görülebilen bedenleri vardı. Muhtemelen sonunda cennete götürüldüler. Bu da kilise bu dünyadan kaldırıldığında ne olacağının bir örneği olurdu. Bunun cevabını tam olarak bilmiyoruz ama bunun belirli bir Belirti olduğunu biliyoruz. İnsanların İsa'nın gerçekte kim olduğuna inanmalarına yardımcı olacak mucizevi bir işaret. Ve sonra ilişkideki bu inanılmaz belirti. Tüm bu belirtilerle birlikte orada çarmıhın dibinde bulunan yüzbaşıyı etkiledi. Ne okuduğumuza dikkat edin. İsa'yı bekleyen yüzbaşı ve beraberindeki askerler depremi ve öbür olayları görünce dehşete kapıldılar. Bu gerçekten de Tanrı'nın oğluydu dediler. Bu ayet bizim ilkemizle bağlantılıdır. Şimdi bu ilkeyi tekrar etmeme izin verin. İsa'nın çarmıhtaki son saatlerini kapsayan mucizevi olayları düşündüğümüzde onun gerçekten de Tanrı'nın ebedi oğlu olduğunu ilan etmek için güçlü bir şekilde istekli olmalıyız. O Tanrı'nın oğludur. Size düşünme ve uygulama için bir soru sorayım. Elçi Thomas'ın dirilişin ardından yaşadığı deneyim, çarmıhta durup bu adam gerçekten Tanrı'nın oğluydu diyen Romalı yüzbaşının deneyimiyle nasıl ilişkiliydi? Eğer Thomas'ın öyküsünü biliyorsanız İsa öldükten ve mezardan çıktıktan sonra elçiler çok korkmuşlardı. Neler olduğunu bilmiyorlardı ve üst kattaki odaya gittiler. Kapıları kilitlediler çünkü onlara karşı büyük bir öfke ve nefret vardı. Çok korkmuşlardı. İsa aniden göründü. Duvardan geçip gelmişti çünkü artık yüceltildiği bedeniyle kısıtlanmıyordu. Onu gördüler. O anda Thomas orada değildi. Thomas geldiğinde Rabbi gördük dediler. Tanrı'yı gördük. Thomas ise onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. Sekiz gün sonra İsa'nın öğrencileri yine evdeydiler. Thomas da onlarla birlikteydi. Kapılar kapalıyken İsa gelip ortalarında durdu. Size esenlik olsun dedi. Sonra Thomas'a parmağını uzat dedi. Ellerime bak. Elini uzat, böğrüme koy. İmansız olma, imanlı ol. Thomas o sözleri söylediğinden beri kimse İsa'yı görmemişti. Peki İsa Thomas'ın düşüncelerini nereden biliyordu? O anda Thomas onu Rabbim ve Tanrım diye yanıtladı. İşte iki hikaye arasındaki bağlantı. O gerçekten de Tanrı'nın oğluydu. Elçi Yuhanna bu ilkeyi müjdesinin tamamında göstermektedir. Çünkü müjdesinin sonunda bize kaydettiklerinin amacını açıklar. İsa öğrencilerin önünde bu kitapta yazılı olmayan başka birçok doğaüstü belirti gerçekleştirdi. Bu yüzden Yuhanna basitçe şöyle der: İsa öğrencilerin önünde bu kitapta yazılı olmayan başka birçok doğaüstü belirti gerçekleştirdi. Ne var ki yazılanlar İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Kutsal Ruh'un esinlenmesiyle İsa Mesih'in Tanrı olduğunu gösteren yedi mucizeyi kaydetmek üzere seçmesi gerçekten çok etkileyicidir. Suyu şaraba dönüştürdü. Ne tür bir şaraptı?
En iyi şaraptı. Bu İsa'nın bir kalite ustası olduğunu gösterdi. Bir sonraki mucize o Kana'dayken Kefarnahum'da bulunan küçük bir çocuğu iyileştirmesidir. Sadece bir kelime söyledi. Bu İsa'nın bir mesafe ustası olduğunu gösterir. Bakın, on beş mil de olabilirdi, on beş milyar ışık yılı da olabilirdi ve hiçbir şey fark etmezdi. Çünkü o her şeyi yarattı. Başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı ve yaratılmış olan her şey onun tarafından yaratıldı. Bir sonraki mucize Yeruşalim'deydi. Bir adam otuz sekiz yıldır topaldı. İsa ona yürü dedi. Onun zamanın efendisi olduğunu gösterdi. otuz sekiz yıl Tanrı'nın oğlu için hiçbir şey değildi. Bir sonraki belirtiyi hatırlıyor musunuz? Kadın ve çocukların dışında beş bin kişiyi doyurdu. Kaç sepetleri kalmıştı? on iki. O iki somundan ve iki küçük balıktan İsa'nın miktarın ustası olduğunu görüyoruz. O ekmekleri taştan da yaratabilirdi. Onu yoktan da yaratabilirdi. Çünkü onun dünyaya yaptığı buydu. Bir sonraki mucize suyun üzerinde yürüdü. Fırtınayı dindirdi. O doğanın efendisi. Ve bir sonraki mucize doğuştan kör olan o adamı iyileştirdi. Yuhanna'nın ne dediğini hatırlıyor musunuz? Tanrı'nın gerçekte kim olduğunu gösterebilmek için bu şekilde oldu. Bu da İsa'nın aynı zamanda insan kaderinin efendisi olduğu anlamına gelir. Ve tabii ki Lazarus'a ne olduğunu biliyorsunuz. Onu ölümden diriltti. Bu da onun ölümün efendisi olduğunu gösterir. Bakın, bunlar Yuhanna'nın İsa Mesih'in Tanrı olduğunu kanıtlamak için kaydettiği yedi seçilmiş belirtiydi. Ve sonra en büyük olanı, en büyük belirtisi var. Kendi bedenini mezardan diriltti. Ne dediğini hatırlıyor musunuz? Bu tapınağı yıkın. Bunu dediğinde tapınaktan bahsettiğini sandılar. Bu tapınağı yıkın, üç gün sonra onu yeniden kuracağım. O kendi hayatının efendisiydi. O İsa Mesih'ti. Böylece Yuhanna'nın bu sözüne dönüyoruz. İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz diye yazılmıştır. Ve tabii ki bunu Yuhanna İncil'inin en başında daha önce de alıntıladığım gibi şunu görüyoruz. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Söz beden aldı, aramızda yaşadı. Biz onun yüceliğini, babanın biricik oğlunun lütuf ve gerçek dolu yüceliğini gördük. Gerçekleşen bu mucizelerden doğan ilkeyi hatırlayalım. Bu dört olay İsa öldüğü zaman gerçekleşti. İsa'nın çarmıhtaki son saatlerini kapsayan mucizevi olayları düşündüğümüzde onun gerçekten de Tanrı'nın ebedi oğlu olduğunu ilan etmek için güçlü bir şekilde istekli olmalıyız.